Herkese iyi günler arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Videolarımı izlediğiniz için ve beğendiğiniz için hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum canlarım benim. Hande Erçel Instagram hesabından dün yeni pozlarını yayınladı. Kusursuz fiziğiyle ve yüzünün güzelliği öne çıkan Erçel yayımladığı pozları birlikte magazin gündemini derinden salladı. Çünkü Erçel saatlerce içerisinde 1000 beğeni ulaştı. 24 saatlik süre içerisinde ise toplam olarak 2 milyon kişiden beğeni aldı arkadaşlar. Yetti mi? Yetmedi. Erçel Twitter'da da listesinde, TikTok'ta da keşfetinde, en üstün Facebook'ta da keşfet bölümüne, YouTube'da da trendler girdi. Resmen bomba olup patlayan Erçel'in duru güzelliği tüm Türkiye'nin resmen gündemi oldu arkadaşlar. Bildiğiniz gibi güzel oyuncumuz hem güzel fiziğiyle hem yeteneğiyle herkesi kendine hayran bırakıyor güzel oyuncumuz. Benden bu kadar arkadaşlar. Bizler sizler için çalışıyoruz. Umarım mutlu oldunuz arkadaşlar. Videolarımı sona kadar izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın canlarım benim.